Selamünaleyküm gençler. Dünya ve ahiret konulu ünitemizin bu haftaki KTT sorularına geçiyoruz. İlk soru, bu dünya hayatında insan zaman zaman kendine bazı sorular sorar. Bu sorulardan bazıları şöyledir. Ben kimim? Niçin yaratıldım? Bu dünyanın sonu ne olacak? Kişi bu içinde bulunduğu durumu ve cevaplayamadığı soruları öncelikle hangi iman ilkesine sığınarak aşabilir? A. Peygamber inancı ile. B. Kaza ve kader inancı ile. C. Meleklere iman ile. D. İlahi kitaplara iman ile. E. Ahiret inancı ile. Gençler, bu sorunun cevabı neden peygamberlere veya kitaplara iman değil de ahirete iman, yani E şıkkı. Halbuki biz bu soruların dolaylı veya doğrudan cevaplarını ayet ve hadislerden çıkarmıyor muyuz? Evet, öyle. Ama burada sorulan cevapları nasıl bulabiliriz değil de soru biz bu cevapları İslam'ın hangi inanç esası sayesinde benimseriz? Zira ahiret inancı kişinin dünyayı ve hayatı anlamlandırmasına ve niçin yaratıldığının farkına varmasını sağlar. Yine ahiret inancı ölüm ve çürüyüp giderek yok olma korkusunu boşa çıkarır. Çünkü ahirete inanan bir insan ölümün bir yok oluş değil, başka ve sonsuz bir aleme geçiş olduğunu bilir. Dünyanın geçiciliğini ve imtihan yeri olduğunu bildiği için de sıkıntılar karşısında sabırlı olur ve Allah'ın mükafatını ahirete sakladığını bilir. Bu öyle bir mükafat ki dünyada hiçbir şey onun yerini dolduramaz. O yüzden de ahirete iman eden hiçbir kimse dünyaya bağlanmaz. Bu hayatı yaratılış amacına uygun olarak en anlamlı şekilde yaşamaya çalışır. İkinci soru. Allah evrende bulunan her şeyi belli bir düzen içinde yaratmıştır. Atomlardan gezegenlere tüm varlıklar kendilerine verilen amaca göre hareket ederler. Çevremizde gördüğümüz ve göremediğimiz her şeyi bir anlama, bir amaca sahip, her şeyi bir anlama ve amaca sahiptir. Kur'an-ı Kerim'de insanlara bu hususu hatırlatan pek çok ayet vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerden biri değildir? A. Biz gökleri, yeri ve bunların arasındakileri oyun ve öyle eğlence için yaratmadık. Duhan suresi 38. ayet. B. Sizi sırf boş yere yarattığımızı ve sizin artık huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Mü'minun suresi 115. ayet.
C. Her canlı ölümü tadacaktır. Ali İmran Suresi 185. ayet. D. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. ayet. E. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. Mülk Suresi 2. ayet. Burada doğru şık C şıkkı gençler. Zira her canlı ölümü tadacaktır bir tespittir. Herhangi bir amaçtan bahsetmez. Oysa ki diğer ayetlerde hiçbir şeyin boşuna ve amaçsız olarak yaratılmadığından bahseder. Zariyat suresi 56. ayette hatta Allah Teala açıkça cinleri ve insanları kendisine kulluk etsinler diye yarattığını söyleyerek bunların yaratılış amaçlarını açıklar. Ayrıca ayetlerde ölümden sonra bir hayatın olduğundan, orada bu dünyada yaptıklarımızdan hesaba çekileceğimizden bahsederek dünyadayken ahiret hayatına hazırlık yapmamız, bu doğrultuda yaşamamız ve geçici olan için sonsuz olanı tehlikeye atmamamız vurgulanıyor. Kısacası gençler, sorumluluklarımızı hatırlatıyor bu ayetler. O yüzden C şıkkı burada doğru cevap. Çünkü yukarıdaki şeylerden bahsetmemekte bu ayette. Amaçtan bahsetmemekte. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının insanın dünya hayatını anlamlandırmasına sağladığı katkılardan biri değildir? A. Toplumda ölüm kaygısı ve korkusunu yaymak. B. İnsanı yok olma korkusundan kurtarma. C. Dünyada yapılan iyilik ve kötülüğün adaletle karşılık bulacağını bilmek. D. İnsanı yaptıklarından dolayı sorumluluk sahibi yapmak. E. Bireyin erdemli ve ahlaklı bir hayat yaşamasını sağlamak. Bu soru gayet basit. Eminim hepiniz doğru cevaplamışsınızdır bu soruyu. Gençler, doğru şık burada tabii ki de A şıkkı. Ahirete inanan insan ölümden korkmaz. Zira ölümün bir yok oluş olmadığını, az önce ilk soruda da dediğimiz gibi aksine sonsuz olan ahiret alemine geçiş olduğunu bilir. Derste de söylemiştik. Ahiret inancı olmayan insanlar ölümün kendisinden çok yok olmaktan, her şeyin son bulmasından korkarlar. Çünkü sonsuzluk ruhun bir ihtiyacıdır gençler. Bu ancak ahirete iman ile mümkündür. Yine az önce söylediğimiz gibi bu dünyada yaptıklarımız ahirette karşımıza çıkacağından ahirete inanan insan sorumluluklarını yerine getirir. Allah'ın razı olacağı hayat tarzını benimser. Daha ahlaklı olmaya gayret gösterir. Yani iman, ibadet, ahlak bütünlüğünü sağlar.
Daha doğrusu sağlaması gerekir. Sağlayamıyorsa da demek ki iman kısmında bir eksiklik var. Gençler, Zilzal suresi 7. ve 8. ayetlerde kim zerre miktarı hayır yapmışsa onun karşılığını görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse onun karşılığını görür buyuruyor Allah-u Teala. Dolayısıyla mutlak adalet ahirette olacağından çektiğimiz, çekeceğimiz sıkıntılara sabredip Allah'ın rızasına uygun yaşamayı kendimize gaye edinmemiz gerekiyor ve bu anlamda gayret göstermemiz gerekiyormuş. Dördüncü soru. Allah onlara zulmetmedi fakat onlar kendi kendilerine zulmediyorlar. Ali İmran suresi 117. ayet. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi elinizle işledikleriniz yüzündendir. Şura suresi 30. ayet. Bu ayetlerde vurgulanan ortak husus aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah'ın kullarının iyiliğini istediği. B. İnsanın kendisine de zulmedebildiği. C. İnsanın eylemlerinden sorumlu olduğu. D. İnsanın davranışlarının karşılığını gördüğü. E. İnsanın dünyada sınavdan geçmekte olduğu. Evet gençler, bu şıkların hepsi birer hakikat. Ama burada sorunun cevabı D. Çünkü iki ayette de vurgulanan mesele bu. Bu iki ayet az önceki söylediklerimizi sadece onaylamıyor. Burada farklı bir meseleye de dikkat çekiyor. Hani bazen insanlar kendi hatalarını bastırmak için suçu başkasında ararlar ya. İnsanoğlu da kendi günahlarını görmezden gelip zaman zaman Allah'ın merhametinden ve adaletinden şüphe edebiliyor. Hatta bazıları cehennemin oluşunu gaddarlık olarak görebiliyorlar. Halbuki bu ayetlerde de ifade edildiği gibi biz ne yaparsak kendimize yapıyoruz. Allah Teala sonuçları konusunda bizleri uyarıyor. Ben değilim size zulmeden, asıl siz kendi kendinize zulmediyorsunuz diyor. Ben size içki içmeyin diyorum, zararlı olduğunu söylüyorum. Siz gidiyorsunuz, içki içmekle kalmıyorsunuz, bir de araba kullanıyorsunuz ve kaza yapıyorsunuz ve sakat kalıyorsunuz bunun sonucunda. Veya işte birini ezip öldürüyorsunuz. Şimdi ben mi sana zulmettim yoksa sen mi kendine zulmettin? Bir düşün bakalım demiş oluyor. Dolayısıyla gençler, yaptıklarımızın sorumluluklarını taşıyabilmemiz gerekiyor. Allah-u Teala bize öncesinden sonuçlarıyla ilgili uyarıyor. Bizler de eğer bir hata yapıyorsak sonucuna katlanmak durumundayız.
Beşinci soru. Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve bu dünyadan nasibini unutma. Kasas suresi 77. ayet. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetle kastedilmemiştir? A. Kişi dünya ile ahiret arasında bir denge kurmalıdır. B. Dünyadan elini eteğini çekerek kendini sadece Rabbine adamalıdır. C. Hem dünyevi hem de uhrevi yani ahirete yönelik sorumluluklarını yerine getirmelidir. D. İtidalli yani ölçülü olmalıdır. E. Allah'ın verdiği dünyalık nimetlerden faydalanmalıdır. Bu sorunun cevabı da B şıkkı gençler. Müslümanlar her konuda olduğu gibi bu konuda da itidal yani orta yol üzere olmalı, ölçülü olmalı. Hiçbir zaman aşırıya kaçmamalı. Ne abartarak ne de hafife alarak. Dolayısıyla Hristiyanlık gibi ruhbanlık dediğimiz elini eteğini dünyadan çekerek, evlenmeyerek, kendini sadece Rabbine adamak bir aşırılıktır. Hazreti Peygamber bir hadis-i şerifinde oruç, gece namazları ve evlenmek konusunda aşırıya gidenleri uyararak kendinin Allah'tan en çok korkan kişi olarak zaman zaman oruç tuttuğunu, zaman zaman bıraktığını, aynı şekilde zaman zaman gece namazlarına kalkmadığını ve de evlendiğini ifade ediyor. Zira gençler aşırıya gitmek bir zaman sonra bıkkınlık ve yorgunluk verir insana. Oysa Peygamber Efendimiz yine başka bir hadis-i şerifinde amellerin en güzelinin az ama devamlı olanı olduğunu buyuruyor. Öyleyse bizler hem bu dünyanın sorumluluklarını yerine getirerek hem de kimseye muhtaç olmadan yaşamalıyız. Hem ahirete yönelik sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Bu dünyanın nimetlerinden faydalanacağız ama asla bu dünyaya bağlanmamalıyız. Dünyalık için çabalarken ahiretimizi riske atmamalıyız gençler. Bu haftalık bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.